Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz makine mühendisi Eren Onat. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. 98 yılında Muğla'da doğdum. İlkokul ve lise eğitimini orada tamamladıktan sonra yüksek lisans eğitimini tamamlamak için İstanbul'a geldim. Yeditepe Üniversitesi Makine Mühendisliğinden mezun oldum. Şimdi de mesleğimi icra ediyorum.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkürler.
Bu mesleğe ilginiz nasıl başladı? Bir kırılma anı yaşadınız mı?
Tabii hemen anlatayım Nesrin Hanım. Benim ailemde çok fazla mühendis var. Büyük büyük dedem ziraat mühendisi. Kendisi çok çeşitli çalışmalar yapmış tütün bitkisi üstüne. Daha sonrasında dedem de İTÜ'den mezun bir inşaat mühendisi. Ailemizde pek çok mühendis mevcut. Annem mimar, babam inşaat mühendisi gene. Hep bu şekilde mühendislik nosyonunun olduğu bir ortamda büyüdüm. Bu yüzden de bir mühendislik seçmek benim için böyle kaçınılmazdı. Hep de küçüklüğümde de ilgim vardı.
Rol model oldu size aileniz.
Evet, hepsi bana rol model oldu dediğiniz gibi.
Ne güzel, güzel örnekler.
Evet.
Ta büyük dedelerden, dedelerden itibaren ne kadar güzel.
Evet.
Peki verdiğiniz hizmetlerden, çalışma alanlarınızdan biraz daha detaylı bahseder misiniz?
Tabii ki makine mühendislerinin çalışma alanları çok geniş. Otomasyondan tekstile, endüstriden pek çok imalata makine mühendisleri çeşitli işler yapmakta. Bugün burada görmüş olduğunuz pek çok şey makineler yardımıyla üretiliyor.
Evet.
Bardaklardan tutun giydiğimiz kumaşlara kadar, kullandığımız kalemlere kadar hepsi bir makina sonucu, bir makinenin üretiminden çıkıyor. Bu yüzden sektörümüz çok geniş. Bu şekilde pek çok alanda hizmet vermekteyiz.
Çok güzel. Peki sizi meslektaşlarınızdan ayıran, sizin önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Şöyle anlatabilirim Nesrin Hanım. Öncelikle hevesli ve ilgili olmak bu konuda çok önemli. Ben üniversite eğitimim boyunca yazlarımı sürekli değerlendirdim, stajlar yaptım, okulda asistanlık yaptım. Tabii bunlar tamamen şey değil, nasıl anlatabilirim? Sizin yapmış olduğunuz bu ekstra özellikler kimseye sonradan gelen özellikler gibi değil, doğuştan gelen özellikler değil. Tamamen çalışma ve azim gerektiren şeyler.
Evet.
Bunları kendinizde yaptığınız zaman ilgi ve alaka, hevesi mesleğinizde gösterdiğiniz zaman bir şekilde başarılı oluyorsunuz diyebilirim.
Kesinlikle. Nobel ödüllü, fizik alanında Nobel ödüllü bilim insanı Aziz Sancar bizi birbirimizden ayıran çalışmadır demiş.
Evet, tabii ki de. Tabii ki de.
Bu son derece önemli ki bunu söyleyen dünyanın en zeki insanlarından biri. Ama çalışma, gayret etme son derece önemli.
Kesinlikle.
Her sektörde olduğu gibi makine mühendisliğinde de çok önemli. Peki geleceğe dair vizyonunuzdan, hedeflerinizden bahseder misiniz?
Tabii ki çalışmış olduğum sektörlerde Pek çok bilgili insanla karşılaşıyorum. Bu okulda hocalarımız olabiliyor. Şu an çalışmış olduğum firmada çok alanında bilgili, yıllarını harcamış, çok bilgili insanlar var. Ben de gelecekte kendimi ilgilendiğim konuda çok geliştirip insanların sürekli danışabileceği, onlara yardım edebileceğim, onlara yol gösterebileceğim bir konuma gelmek istiyorum. Kısaca böyle söyleyebilirim.
Evet. Makine mühendisliği analitik düşünce yapısını da geliştirdiği için aslında çok farklı sektörlerde de çalışabilir, yöneticilik yapabilir.
Tabii ki. Tabii ki de, tabii ki de.
Bunların örnekleri çok var.
Mevcut.
Peki kimler bu mesleği yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmak gerekir ve tavsiyeleriniz nelerdir?
Tabii ki hemen anlatıyorum. Öncelikle bir temel bir matematik ve fizik altyapısına sahip olmanız gerekiyor.
Hı hı.
Ama bu kimse için imkansız bir şey değil. Yeterli çalışmayı, hevesi gösterdikten sonra bunları sergileyebiliyorsunuz. Dikkatli ve azimli olmak, hani daha doğrusu titiz çalışmak çok önemli. Biliyorsunuz bugün kullandığımız pek çok ürün mühendislerin imalatından çıkıyor. Uçaklardan tutun otomobillere kadar ve buralarda yapılan yanlışlıklar kötü sonuçlara da sebebiyet verebiliyor.
Hı hı.
Bu yüzden titiz ve dikkatli çalışmak bizim için çok önemli. Bu özelliklerin mutlaka kişilerde kendi benliklerinde bulunması gerekiyor. Bu alanda kendilerini geliştirmeleri gerekiyor diyebilirim.
Kesinlikle. Evet, detaylara dikkat etmek, değil mi?
Tabii, tabii ki de.
İş takibi, analitik düşünce yapısı, bunlar son derece önemli ve istikrar önemli, değil mi?
Hı hı. Tabii ki. Tabii ki.
Gayret etme.
Evet.
Çünkü hayat zaten inişli çıkışlı ama bu inişlerden bir şey öğreneceğiz, tecrübe edineceğiz ve bir daha aynı olayla karşılaştığımız zaman tecrübeli bir şekilde yola devam edip bu sefer doğru olanı yapacağız.
Hı hı.
Bu bize bir şey öğretiyor esasında.
Evet, çok haklısınız.
Bu yaklaşım son derece önemli. Sizinle sohbet çok keyifliydi. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Sizinle de çok teşekkür ederim. Tabii ki öncelikle bana burada bir konuşma fırsatı verdiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
İlk sorularda da bahsettiğimiz gibi geçenlerde sosyal medyada bir ünlü bir yazarın bir söyleşisine denk geldim.
Evet.
Hevesli olmanın 25 puan IQ değerine eşdeğer olduğunu söylüyor.
Tabii. Hı hı.
Hevesli olun diyor. Ya bu mesleği seçmek isteyen arkadaşlarıma, kardeşlerime hangi mesleği yapmak isterlerse istesinler, mesleğinizi yaparken hevesli, istekli olmanız sizi her zaman öne çıkaracak bir özelliktir.
Hı hı. Evet. Evet.
Son olarak evet, evet, tabii ki de.
İçsel motivasyon, değil mi? Son derece önemli.
Son olarak bunları söyleyebilirim.
Evet, yani çünkü bu sizi daha mutlu bir insan yapıyor, daha verimli çalışıyorsunuz, daha üretken oluyorsunuz ve işinizi layıkıyla yapıyorsunuz.
Tabii. Hı hı.
Son derece önemli bir konuya temas ettiniz.
Evet.
Bugünkü konuğumuz makine mühendisi Eren Onat'tı. Katılımınız, bu güzel ve önemli açıklamalarınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını dileriz. Çok mersi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.